Yeni Yüzyıl Partisi Kahramanmaraş Ekinözü'nde güçleniyor, Muhammed Hanifi Göktürk ilçe başkanı olarak atandı. Yeni Yüzyıl Partisi, Türkiye genelinde büyüme ve teşkilatlanma çalışmalarına kararlılıkla devam ediyor. Bu kapsamda, Parti Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla alınan kararla, Kahramanmaraş Ekinözü İlçe Başkanlığı görevine Muhammed Hanifi Göktürk atandı. Toplumda saygı gören, çalışkan ve vizyoner kimliğiyle tanınan Göktürk, Ekinözü'nde partinin sesi olacak, halkla iç içe çalışarak Yeni Yüzyıl Partisi'nin değerlerini ve hedeflerini en iyi şekilde temsil edecek. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, atamayla ilgili yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Ekinözü ilçemizde güçlü bir teşkilat yapısı kurmak, halkımıza doğrudan temas etmek ve yeni yüzyıl ruhunu her yere taşımak adına Sayın Muhammed Hanifi Göktürk'ü bu önemli göreve layık gördük. Kendisine güvenimiz tamdır. Yeni Yüzyıl Partisi, Kahramanmaraş'ta ve tüm Türkiye'de halkla kucaklaşmaya, adaletli, yenilikçi ve umut dolu bir siyaset anlayışıyla yol almaya devam ediyor. Muhammed Hanifi Göktürk'e yeni görevinde üstün başarılar diliyoruz.